Asgari ücret için ne diyorsun? Asgari ücrete zam gelecek mi? Galiba gelmeyecek gibi duruyor. Abdullah Güler her şeyin bir zamanı var. Ya önce bir e, rakamlar belli olsun demişti. E, TÜİK rakamlarını işaret etmişti ama gerekirse ilgili bakanlığı işte Cevdet Bey de kattı, Cumhurbaşkanı yardımcısını.
Hı hı.
Bir araya gelir Çalışma Bakanımız, Maliye Bakanımız, bunlar değerlendirilir dedi. Ne diyorsun? Asgari ücretle de aynı eleştiri var.
Ya aslında
Yani tamam artalım artsın ama direkt enflasyonu artırıyor bu artışlar diye.
hı hı. Tabii aynı şekilde. Yani herhangi bir zam zaten olursa enflasyon oranında olacak muhtemelen yüzde on beş, yüzde on sekiz civarı bir şey olacak artış olur ise. Ama bu masaya yatırılacak olan bir konu olacaktır. Muhtemelen meclis zaten bir Temmuz'da aslında e, tatile giriyor ama gündem çok sıcak, çok fazla değişkenlik oluyor. Muhtemelen tatili uzatacaklar gibi görünüyor. Yani beşinden altısından sonra belki tatile girecek gibi bir masada değerlendirilecektir. Çünkü sadece e, işçinin değil işverenin de bu konuda bir talebi var. Yani asgari ücretin bir tık arttırılması, işçi ara meslek bulamıyorum. E, çalışmak istemiyorlar geçinemedikleri için ara meslek bulamıyorum diye. Artı olarak asgari ücret üzeri çalışan e, işçinin de e, beyaz yakalının, mavi yakalının ne olursa olsun onların da bir e, ücret artış talebi aslında var. Bunu nerede e, aslında bunu neye göre konuşacaklar? E, bizim üç Temmuz'da açıklanacak verimize göre, yani bir ellinin altında bir veri bekliyoruz aslında. Ama bu bir ellinin üzerinde ikilere yaklaşan bir rakam halinde olursa o zaman e, enflasyonu sistemde düşünüp, hatta e, Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda açıklama yaptı. Hani veriler biraz yukarı çıkarsa o zaman bunu konuşacağız gibi. Ama TÜİK verilerine baktığımız zaman zaten belli bir oranda tutulduğu için ve belli gıda harcamalarına bakıldığı için bu konuda çok da yukarı çıkacağını zannetmiyorum. Ve asgari ücretinde ilk altı aylık zammının e, şu an konuşulanlar ve kulis bilgisi olarak ekstra bir e, artış görünmüyor şu anda.
Pekala Melis, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Önemli bilgiler, çok başlık var ama e, onların hepsini ilerleyen günlerde tekrar konuşuruz.
Hı hı. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim bir sıcak